Ahmet Bey'in on bir Pro Max'inin pili aşırı derecede şişmiş bir durumda. Haydi gelin bir de içine bakalım. Pil bandı çekmek için açtığım on bir Pro Max'in içinde pil bandı olmadığını fark ettim. Pil oldukça şiş ve deformeli. Ahmet Bey gibi birçok iPhone kullanıcısı da cihazım hiç açılmadı, tertemiz şeklinde ifadelerle servisimize geliyor. Fakat cihazın içini açtığımızda bu tarz görüntülerle sıkça karşılaşıyoruz. Pili söktüğümüz zaman pilin yine aşırı deformeli ve şiş olduğu net bir şekilde gözüküyor. Kasanın üzerinde bir önceki pil bandının kalıntıları mevcut. Aynı zamanda kalıntıları temizlemek yerine farklı bir bant yapıştırılmış ve pil bu şekilde takılmış. Kasanın temizliğini yaptık. Pil bandını taktık. on bir Pro Max pil değişimi tamamlandı ve cihaz eski sağlığına kavuştu. Sizin de bu tarz işlemlere ihtiyacınız varsa Kübra H Z'ye bekleriz. Hoşça kalın.